Kısa bir anımı anlatıyorum. Şimdi bizim okulda 29 Ekim için gösteri düzenlenmiş. Beni de bu orkestraya aldılar. Ama ben çıkmak istiyorum. Hoca yanıma geldi. "Çıkmalı istiyorsun Elif," dedi, ben de evet dedim. Çıktım falan, seyirci koltuklarına oturdum, benim dışımda bizim sınıftan bir kız daha orkestraya katılmamış. Ona konuştuk falan sonra. Hoca bizimkilere yeni bir şarkı daha ezberletecek. Kağıdı bir kişiye verdi. Ama sonra kağıdı okuman ve şarkıyı ezberlemek herkes için çok zor oldu. Biz de arkadaşımla en öndeki koltuklara oturmuştuk, kağıdı hoca arkadaşıma verdi. Adı Muz olsun. Muz kağıdı legelerine doğru tuttu, bizimkiler de kağıtta yazanları görmek için eğildi, ben de Muz'un ne yaptığını anlamadım. Bizimkiler kağıdı göremiyor diye kağıdı yavaşça aldım ve bizimkilere doğru doğrulttum. Ama Muz sanki ben suç işlemişim gibi kağıdı sert ve hızlı bir biçimde elimden aldı ve yine kağıdı bu dolar legelerine koydu. Ben tabii o zaman Muz'un ne yapmaya çalıştığını anladım. Hadi bebe arkadaşlar.